Bu değil. Bu hiç değil. İşte benim çadırım bu. Herkese merhaba sevgili dostlar. YouTube alemin en eğlenceli kamp sayfasına hoş geldiniz. Bugün neredeyiz?
Bugün Doğançay Şelalesi'ndeyiz.
Arkadaşlar benim klasik en sevdiğim çadır Fresh and Black Arpenaz 3.
Her zaman yenilikçi kişiliğimle arkadaşlar. Yeni teknolojileri merak ettiğim için ben de bu çadırı denemek istiyorum. Zeofeng, Zenph, Xiaomi'nin bir çadırı arkadaşlar. Kolay kurulum bir çadır.
Kafes dövüşü arkadaşlar. Bu Fresh and Black ile Xiaomi Zenph'in kafes dövüşü. Bu videoda sizi ne bekliyor? Bu videoda arkadaşlar kurulumu kıyaslayacağız. Su geçirmezliğini kıyaslayacağız.
Aynen.
Karanlık iç ortamını kıyaslayacağız. Fiyatlarını kıyaslayacağız. Ve en son sizden karar vermenizi isteyeceğiz. Siz olsanız hangisini alırdınız? Şimdi hemen gel. Gel abi gel. Bak. Zaten şu konuda arpenaz 3 her zaman önde. Kapladığı alan. Bunu alan bakımından baktığınızda Zenph'ten daha küçük bir alana sahip olduğunu görüyorsunuz. Fresh and Black çadırımız 60 santimlik bir uzunluğa sahip ve 20 santimlik de bir genişliği var. 3.2 kilogramlık da bir ağırlığı var arkadaşlar.
Evet, pakete baktığımız zaman Xiaomi'nin çadırı ise 86 santimlik bir çapa sahip. 2.7 kilogram daha hafif bir çadır. Tek bunun dezavantajı çantanızın yanına bağlayabilirsiniz. Ama bunda öyle bir şansınız yok. Şöyle kolunuzu atıp gidebilirsiniz.
Ağırlıkta bir kere önde. Bu çadırı da en büyük dezavantajına geldik ki kurulum.
Şimdi beyler sizden bir şey istiyorum. Çadırı vatanınız gibi savunun. Öyle anlatın çadırı.
Çadırdan daha hızlı sürede kuracağıma eminim.
Bence bu çadır alan enayidir arkadaşlar.
Kuruluma başlar.
Bir yandan da sinekler tarafından yeniyoruz arkadaşlar.
Aynen.
Bunu kim bağladı lan? Bu kurulan bir suikast var burada.
Batuhan biraz seri mi olsan?
Kanka gerek var mı sence?
Yavaş hareketler. Tamam.
Abi.
Bunu hemen ayır.
Hızlı ol, hızlı.
Bu esnek.
Ne yapıyorsun lan? Bitmedi mi?
<laughs> Çadır
Çadırımı düzelteyim.
Evet.
konusunda biraz ezildin gibi oldu.
Zaten belliydi arkadaşlar. Burada ezici bir üstünlüğün olacağı belliydi. 2 saniyede kuruluyor. Şimdi ben bunu yine de bir kurayım. Kaç dakikada kurulduğunu bir görelim.
Senin dakikaların geçiyor. Sen hızlıca devam et. Ben o sırada biraz Batuhan'la konuşayım. Çadırı kurmak konusunda ne kadar zorluk yaşadım.
Evet arkadaşlar, gerçekten kurulumu zor bir çadır. Zamanınızı alıyor desem tabii ki yalan olur. 3 saniye burada hala ne yaptıklarını anlamıyorum. Bir şeylerle uğraşıp sopalar falan var. Bu sopalar ne işe yarıyor bilmiyorum. İsmi sopa mı, pol mü artık neyse. O da umurumda değil. Çünkü Xiaomi çadırı olanlar böyle şeylerle ilgilenmiyor. Ben biraz dinlenmek istiyorum içeride. Yani onlar kurduktan sonra konuşmaya devam ederiz diye düşünüyorum. Bitti.
Daha öncesinde pratiğiniz varsa tabii daha hızlı kuruyorsunuz ama yaklaşık 5 dakika ideal bir süre diyebilirim arkadaşlar. Ben abi
Batuhan Bey, bir inceleme videomuz vardı efendim, müsaitseniz.
Abi katılıyorum aranıza.
Tabii ki bu konuda üstün olacağını biliyorduk. Çünkü o çadırın en büyük özelliği bu arkadaşlar. Şimdi gelelim diğer kıyaslamalara. Tamam, şimdi gel abi. Çadırımın en kuvvetli özelliğine geliyorum arkadaşlar. Black and Fresh. Şöyle gel. Üstündeki bu ikinci kumaş arkadaşlar. İçeriye giriyorum ve size içeriden gösteriyorum.
Kapıyı açmak için bile kaç dakika uğraşıyor. Kanka kapıyı açacağım mı?
Şimdi karanlıktan bir bahsedeyim.
Ya tek özelliğin o zaten. Onu anlat. Bol bol anlat onu. Belki 2 puan alırsın.
Gel abi. Dışarıda aydınlık havayı görüyorsunuz. Şimdi ben size içeriği göstereceğim. Şimdi şu güneşin direkt olarak geldiği yer arkadaşlar. Bizim çadırımız biraz tabii eskidiği için daha fazla güneş alıyor. Bu taraflar biraz daha karanlık. Şöyle içeriği görebiliyorsunuz. Günün aydınlık saatinde işte iç kısmı böyle.
Evet, çadırın hakkında söyleyeceklerim bu kadar mı?
Bir de sen gir içeri.
Arkadaşlar ben 30 saniyede içeri girebiliyorum. Bence 30 saniye fazla söyledim. Şöyle, şöyle. Ver abi kamerayı. Bakalım benim çadırım ne kadar karanlık oluyor. Evet. Maalesef bu çadırın dezavantajlarından biri Black and Fresh'e göre. Evet, şu an hani güneş vuruyor tepeden ama gördüğünüz gibi aydınlık burası ve de inanılmaz bir sıcak ortam oluşuyor. Yani öğlen güneşinde bu çadırın içinde yatmak imkansız denebilir. Terledik.
Alperen şimdi skoru bir paylaşsın.
Kesinlikle karanlıklık açısından Fresh Emre 2-2 yaptı skoru.
Aynen.
Şundan bahsetmek istiyorum, boyutlarından.
Yaklaş abi.
2 metrelik bir uzunluğa sahip, 1.90 genişliği var ve 1 metre 20 santimde yüksekliği var arkadaşlar. Uzandığınız zaman işte bu kadar yer kaplıyor. Ve bu çadırın 3 kişilik kapasitesi var ama bizim de 4 kişi yatmışlığımız var yani.
Benim çadırıma gelecek olursak. Arkadaşlar dış katman ve iç katman. Yani iki katmanlı bir çadır. Dış katman boyutu 2.58. Ama siz içeride 2.58'lik bir alan yok. Dış katmandan bahsediyorum. Tekrar belirtiyorum. Bak şöyle gösterebilirsin gel. Bir burada iç katmanımız var. Bir dış katmanımız var. Şöyle aşağıdan da bakarsak buradan en sona kadar ölçüyor. Ama bizim kullanabildiğimiz alan bu siyah kısım sadece. 2.58 enlemesine 157 santim. Boyutu da 110 santim. Normalde internette 3-4 kişilik yazıyor. Ama tabii ki 4 kişilik değil yani bu çadır. Yani baktığınız zaman bu çadıra 4 kişilik diye haksızlık etmiş olur. Çünkü ben 1.73 boyundayım. Ve hani bir kişilik yer bu şekildeyse 1, 2, en fazla 3 kişi yatabilir. Eğer daralıyorsanız 3 kişi zor.
O zaman ben şimdi objektif bir veri değerlendirmesi yapmak istiyorum. Ben bu çadırı çok defa kullandım. Bu çadırda 4 kişilik çadır değil bence. Bu çadır 3 kişilik bir çadır.
Aynen.
Bu çadırda da 3 kişi yatabilirsiniz.
Aynen. Bu çadır 2.75.
Ben burada skorların eşit olduğunu düşünüyorum.
Aynen.
Tamam.
3-3 diye değerlendireceğim.
Aynen.
Artık en can alıcı iddialardan birine yavaş yavaş geçelim. Kafes dövüşü arkadaşlar. Yağmur testi. Şu an karşınızda kafes dövüşü arkadaşlar. Birçok kez kullanılmış Arpenaz 3 çadırı var. Yağmur gördü, kar gördü, çamur gördü. Sıfır, taptaze bir Xiaomi var. Tamam ya güneşte.
Bir dakika, bir dakika. Su testi mi yapacağız?
Kafes dövüşü arkadaşlar.
Su testi yapalım görelim. Çünkü ben incelediğim zaman su geçirmediğini gördüm. Su geçireceğini ben düşünmüyorum. Bu arada bu çadırın böyle durduğuna bakmayın. Kazıkları var. Buralardan da sabitleyebiliyorsunuz. Biz şu an sabitlemedik. Onu da sabitlemedik. Bunu da sabitlemedik.
Yani teknik özelliklerden o kadar çok bahsetmeye gerek yok. İşte bu çadırlar arkadaşlar 4 mevsim olarak geçiyor. Alıp da bu çadırlarla Everest'e gitmeniz zor. Su geçiriyor mu ona bakacağız.
O zaman madem öyle su testini şöyle yapmayı öneriyorum.
Hı hı.
Sen Furkan bu çadırın içine gireceksin.
Ya öyle zaten.
Senin başından aşağı su dökeceğim. Batuhan sen de bunun içine gireceksin.
Testi alacağız abi.
Dışarıda sonra
Testi alacağız.
<laughs>
şöyle
Ha?
Su testi için sizi çadırlarınıza davet ediyorum arkadaşlar.
Abi.
Evet, kapılarını kapatıyorlar.
Şunu da alayım abi.
İkisine de aynı miktarda su dökeceğim. Bakalım ıslanan olacak mı veya ne kadar ıslanacaklar.
Değil mi?
Sizi dışarı alabilirim.
Sadece terlediğim için iki damla su var. Onun haricinde hiçbir şey yok. Tertemiz.
Aynen, bende de yok. Şimdi yağmur testi bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki çadırda içeriye su almadı. Zaten kendilerinin teminatı var. Bence ikisi de su testinden geçer.
Aynen abi. Onda da geçti.
Evet, saçlarını şöyle görüyorsunuz. Hiçbir şekilde ıslaklık yok. Hiçbir şekilde ıslaklık yok. Su testinin ikisi de geçti. Skorlar 4-4 oldu.
Aynen.
Ve artık çadırların teknik özelliklerinden ziyade biraz da dış görünüşünden ve dizaynından bahsedelim arkadaşlar. Biraz da geçeyim.
Evet dostlar, benim çadırımda tek kapı var. Tek giriş noktası var. Fakat bir penceresi var arka tarafta. Şöyle bir penceresi var. Böyle çat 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 hemen katlanıyor bu da. Yine burada klipsleri var. Bu şekilde bir havalandırması mevcut. Dezavantajını söyleyeceğim. Dışarıdan açılıyor. Evet, siz burada yatarken ben mesela dışarıdan şöyle bir açıp bir bakabilirim içine. Bu pencereyi açmanız için dışarı çıkmanız gerekiyor. Ama bu çadırda kapıyı açmak için çıkmanız gerekmiyor. Bence en güzel avantajlarından biri iki tane cep var. İşte telefonlarınızı koymak için. Yani bir çadırda bence en önemli ihtiyaçlardan biri arabanızın anahtarı oluyor, telefonlarınız oluyor, cüzdanınız oluyor. Hem sağda hem solda ikisi de mevcut. Gerçekten bence bu büyük bir avantaj.
Başka ekleyeceğim bir şey var mı?
Abi başka ekleyeceğim bir şey yok. Çift katmanlı, su geçirmeyen bir çadır.
Sana bir söyleyeyim mi? Kendi gibi çok mütevazi anlattı arkadaşlar. Gerçekten çadırın güzel noktalarına değindi. Bence en büyük dezavantajı dışarıdaki pencere kısmı. Benim çadırımda öyle bir pencere yok. Bende iki tane kapı var. Bir burada, bir de aksi tarafında arkadaşlar. Bizim çadır kısmının kapısı var. Bir de dış kumaşın kapısı var. Bu çadırda şöyle bir özellik var arkadaşlar. Tabii ki bunun polleri ayrı ve bunu pollerle kuruyorsunuz. O yüzden kurulumu biraz daha vakit alıyor. İçeride yine aynı şekilde bir tane cebi var şurada. Buraya kişisel eşyalarınızı koyabiliyorsunuz. Diğer kapının olduğu kısım burası. Burada küçük bir sineklik kısmı var. Dış tenteyi kullanmadığınız zaman sadece iç tenteyi kullanarak bu çadırı da kullanabiliyorsunuz. Benim çadırımda pencere yok ama şöyle şuralardan hava alsın diye arkadaşlar Menfez koymuşlar.
En son skor kaç kaçtı?
Şimdi
4-4'tü.
4-4'tü.
asıl geliyoruz.
Ben artık buna da eşit diyorum aşağı yukarı.
O da işte.
Çünkü artı eksi ikisinin de ufak tefek var.
Evet.
5-5 oldu diyorum ve artık en güzel noktaya geldik.
Evet. Şimdi ne biliyor musunuz arkadaşlar? Para kısmı.
Son değerlendirme tabii ki fiyat. Şu an bu çadırın fiyatı, Xiaomi'nin fiyatı internette 1000 lira seviyesinde bulabiliyorsunuz arkadaşlar.
Ya bu çadırı şu an internette bulamıyorsunuz. Bunun inovasyon halini bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Onda da sadece ön tenteyi biraz daha uzatmışlar ve ayakkabılarınızı koyabileceğiniz bir alan oluşturmuşlar. Onun fiyatı da ne diyecektim?
1490 lira. O inovasyon halinde ayakkabıyı koymak çok değerli. Yağmur yağabilir gece. Gece başka birisi alabilir. Başka kampçılar mevcut. Ama o şey sayesinde, ayakkabı koyma yeri sayesinde gerçekten bence büyük bir avantaj olduğunu düşünüyorum.
Bu çadırın fiyatı 1490 TL civarındaydı arkadaşlar. Şu an biz bu videoyu paylaştığımızda tabii ki zam gelmemişse. Yani gördüğünüz gibi.
Bugün 2 Temmuz.
Şimdi hemen diğer çadırdaki görüşlerimi söylüyorum arkadaşlar. Gerçekten pratik, hızlı kurulu, fiyat performans olduğunu düşündüğüm bir çadır. Alan gayet geniş. İçeride rahatlıkla bence 2 kişi, 3 kişi yatabilir. Ve ben olsam bu çadırı alırdım. Öyle söyleyeyim.
Ben de şöyle söyleyeyim. Bu çadırı daha önce hiç kullanmadık. Ama Decathlon çadırını belki 30 kez, 40 kez, artık çadırın canı çıktı zaten, görüyorsunuz videolarda. Çok fazla kullandık. Eğer çok fazla kampa gitmiyorsanız, ben uğraşmak da istemiyorum, arabayla gidiyorum diyorsanız bu çadır ideal bir çadır. Ama ben yoğun kampa gidiyorum diyorsanız bence almanız gereken çadır bu çadır. Biz zaten her ortamda denediğimiz için herhangi bir problem yaşamayacaksınız. Çünkü kar, yağmur, çamur, güneş, yaz tatili her yerde kullandık çadırı. Hiçbir şey olmadı maşallah var. İşte kolay kurulum vesairede de bu çadır ön plana çıkıyor. Arada 500 TL'lik bir fiyat farkı var.
Siz hangisini alırdınız arkadaşlar? Yani aşağı bir belirtin. Siz de yorumlarınızı belirtin lütfen. Ve tabii ki bunun gibi videoların da gelmesini istiyorsanız bir beğen butonuna tıklarsanız seviniriz.
Aynen. Çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Evet, hoşça kalın.